Merhabalar Fahri Kıvanç Coşkun.
Merhabalar hocam, nasılsınız?
İyi, sende ne var ne yok?
Ben deyim hocam, çok teşekkür ederim. Bugün göğüs ağrısı hakkında konuşacağız.
Evet.
Tabii ki de formatın dışına çıkmadık. Sizler benim ne soracağımı bilmiyorsunuz. Ben de sizin cevaplarınızı bilmiyorum hocam.
Evet.
Hazırsanız ilk sorumla başlayayım.
Başlayalım.
Hocam göğüs ağrısı nedir?
Göğüs ağrısı bir şikayettir. Göğüs dediğimiz yer boyunla karnımızın arasındaki bölgeye göğüs diyoruz. Buradaki organlardan, buradaki hastalıklardan kaynaklı ağrılara göğüs ağrısı deniyor. Dolayısıyla göğüs ağrısına bir çeşit şikayet diyebiliriz.
Hocam akciğerler ağrır mı?
Çok güzel bir soru. Neden biliyor musun? Çünkü akciğerler ağrımaz. Akciğerin ağrı duyusu yok. Akciğerin kendisinin ağrı duyusu yok. Ama akciğer zarının ağrı duyusu var. Ağrı duyusu şu demek. Ağrıyı algılayan demek. Yani akciğerlerde bir şey olsa dahi bu ağrı yapmıyor. Ta ki akciğer zarına temas edene kadar. Akciğer zarı ve onun dışında da biliyorsun göğüs duvarı. Kas ve kemikler var. Göğüs kafesi var. Akciğer zarına veya buraya temas edene kadar ağrı olmaz. O yüzden de zaten akciğer kanseri başta olmak üzere birçok hastalık geç teşhis edilebiliyor. Çünkü bir şeyin büyüyüp akciğer zarına temas etmesi lazım ki bir ağrı yapsın. Bir hastalığın başka bir şey yapmadan sadece ağrı yapmasını beklersek akciğer zarına kadar, göğüs duvarına kadar temas etmesini beklemek zorundayız. Ki kanserlerde genellikle böyle oluyor. O yüzden akciğer kanseri ne yazık ki ileri evrelerde geç teşhis edilen bir kanser. Geçen haftaki zaten konumuz akciğer kanseriydi.
Buradan da zaten hocam izleyenler sol üstten ya da sağ üstten <laughs> akciğer kanseri videosuna ulaşabilirler.
Evet. Akciğer kanseri videomuzda, geçen haftaki videomuzda izleyebilirler. Abone de olabilirsiniz. Bizi beğenip paylaşabilirsiniz. Böyle şeyler de yapabilirsiniz.
Hocam her göğsümüzde hissettiğimiz ağrı göğüs ağrısı mıdır?
Evet, göğüs ağrısıdır. Şöyle, aslında göğüs ağrısı ve sırt ağrısını birlikte tutmak gerekir. Çünkü sırt dediğimiz yer göğsün arka kısmı ve göğüs arkaya doğru kaslarla, kemiklerle dolanıyor ve sırta ulaşıyor. Göğüs ve sırt ağrısını birlikte tutmak aslında doğru bir şey. Tabii ki tanımlarken göğüs ve sırt ağrısını ayrı tanımlıyor bile olsak hem sırt için hem göğüs için hemen hemen aynı organlar, hemen hemen aynı hastalıklar ağrı yapabiliyor. Bunları birlikte değerlendirip buna göre karar vermek daha doğru olur. Hastalıkları düşünürken, teşhis ederken.
Hocam göğüs bölgesini içeren bir ameliyat geçirdim. Ağrım geçmiyor. Ağrım ne zaman geçer?
Evet, ya biz bunu çok fazla görüyoruz. Birazdan hangi hastalıkların göğüs ağrısı veya nelerin göğüs ağrısı yaptığını konuşuruz. Bunlardan biri de ameliyatlar, kas ağrıları, kemik ağrıları. Bunlarda özellikle ameliyatlarda bypass olsun veya bir akciğer ameliyatı olsun. Bypass'ta biliyorsunuz iman tahtası dediğimiz, sternum dediğimiz kemik boydan boya kesiliyor ve göğüs kafesi açılarak ameliyat yapılıyor. Akciğer ameliyatlarında da kaburgaların arasından kesik oluşuyor genellikle. Oradan girilerek ameliyatlar yapılıyor. Buralarda kesiye bağlı yapılan ameliyattan dolayı kaslar tabii ki hasar alıyor, zedeleniyor. Bunlar ameliyat sonrasında kemikler ve kaslar iyileşse dahi tam olarak asla eskisi gibi olmuyor. Oradaki kalan Küçük şeylerden dahi ağrılar çok uzun sürebiliyor. Ağrılar geçmeyebiliyor. Ameliyat olanlarda biz çok uzun süreler, yıllarca ağrının devam edebildiğini görüyoruz. Bu sizin hastalığınızın iyileşmediğine, hastalığınızın devam ettiğine veya ameliyatınızın kötü geçtiği anlamına gelmiyor. Bunun için yapacak ne yazık ki çok da fazla bir şey yok. Ağrı kesici, kas gevşetici gibi şeyler kullanıp ağrınızı geçiştirmek gerekebiliyor. Bazen de ağrılar kronikleşebiliyor ve bu nedenle de ağrı çok daha uzun sürebiliyor.
Hocam peki hangi hastalıklar göğüs ağrısı yapar?
Ben de sana bir soru sorayım bu soruyu cevaplamadan önce. Sence akciğer hastalıkları veya akciğer kaynaklı hastalıklar göğüs ağrılarının yüzde kaçına sebeptir?
Hocam hani akciğer göğsün altında hocam 80.
Bunun cevabını birazdan verelim.
Tamam.
Göğüs ağrısı deyince ilk aklına o zaman göğüs hastalıkları geliyor.
Kesinlikle.
Halk arasında da böyle. Tabii birçok insan bize zaten bu sebeple geliyor. Ama garip bir şekilde akciğer hastalıkları göğüs ağrılarının çok az bir kısmından sorumlu. Göğüs ağrısına sebep olan birçok hastalık ve durum var. Biliyorsun göğsümüzde akciğerler var, kalp var. Kalbe giren çıkan ve akciğere giren çıkan damarlar var. Göğüs kafesimiz var. Göğüs kafesimizde kemikler ve kaslar var ve dışarıda cilt var. Yemek borumuz var. Ayrıyetten biz her ne kadar karnın üst tarafı ve boynun alt tarafı desek de aslında kaburgalarımızın altında diyafram var. Yani nefes alma kasımız var. Bunun içine dolduran da karaciğer, mide, bağırsak gibi organlar var. Dolayısıyla gördüğün gibi göğüs dediğimiz yerde aslında bir 8-10 tane organ var topladığımız zaman. Bunlardan herhangi biri ağrıya sebep olabiliyor. Bunlardan biri de akciğer. Aslında akciğer hastalıkları çok sık ağrı yapmasını bekleriz ama akciğerler ağrımadığı için çok sık ağrı yapmaz. Burada bulunan organlardan dolayı çok fazla ağrı görüyoruz. Toparlayacak olursak kas ve kemik ağrıları, kalp ağrıları, akciğer ağrıları, mide, bağırsak ve karaciğer ağrıları, diyafram ağrıları diye sayabiliriz.
Hocam aslında bu yoktu. Sizin cevabınıza istinaden sormak istiyorum. Göğüs ağrısına hangi bölümler bakar?
Göğüs ağrısına tabii ki göğüste organları olan, daha doğrusu göğüs ağrısına sebep olabilecek hastalıklara bakan bölümler bakar. Bunların başında göğüs hastalıkları geliyor. Kalp ağrılarına kardiyoloji bakar. Mide, bağırsak, karaciğer hastalıklarına dahiliye bakar. Kas, kemik ağrılarına fizik tedavi, ortopedi gibi branşlar bakar. Cilt ağrılarından kaynaklıysa cildiye bakar. Psikiyatrik hastalıklardan kaynaklıysa da psikiyatri bakar. Hangi organ veya hangi hastalık ağrıya sebep oluyorsa onunla ilgili bölümler bakar daha çok.
Hocam peki stres ya da psikolojik sıkıntılar, hastalıklar göğüs ağrısı yapar mı?
Yaparlar. 40 yaş altında göğüs ağrılarının yaklaşık %30'luk kısmından kas kemik ağrıları sorumludur. %25-30'luk kısmından mide bağırsak hastalıkları sorumludur. Bu oranlar kabaca tabii ki. Bunun yaklaşık %15-20-25'lerde yine kalp ağrıları sorumlu. %10-15'lerde psikiyatrik hastalıklar, yaklaşık %3-5'te akciğer hastalıkları sorumlu. Adımız göğüs hastalıkları olsa da göğüs ağrısının %3'ü 5'i, yani sizin göğüs ağrınız varsa %95 ihtimalle akciğer kaynaklı değil.
Bizde değil.
Ciğerden dolayı göğüs ağrısı yapan bazı hastalıklar var ama dediğim gibi göğüs ağrınız varsa %95 ihtimalle akciğer kaynaklı değil.
Hocam göğüs ağrısını ne zaman ciddiye almalıyım?
Evet, bu çok güzel bir soru. 40 yaş altında en sık sebep kas kemik ağrıları, sonra mide, bağırsak. 40 yaş üstünde ise en sık sebep kalp ağrıları. 40 yaşın üstündeysen ilk önce bir kalbe bakmak gerekir. Kalpten kaynaklı mı diye. Çünkü biliyorsun dünyada en çok ölüme sebep olan hastalık kalp krizi.
Dolayısıyla kalp krizi ağrılarını teşhis etmek, öncesinde anlayabilmek tedaviyi de yanında getiriyor. Kalp krizini önceden tespit edebilirsek anjiyo gibi veya farklı tedaviler gibi veya bypass gibi şeyler uygulanarak kalp krizinin veya kalp hasarının önüne geçerek hastanın kurtulmasını, yaşamasını sağlayabiliyoruz. O yüzden eğer 40 yaşın üstündeysen dikkat etmek gerekiyor. Bildiğin bir kalp hastalığın varsa, kolesterolün varsa, sigara içiyorsan, ailende kalp hikayesi varsa, kalp krizi, kalp hastalığı hikayeleri varsa, kiloluysan, obezsen, şekerin, tansiyonun varsa yine. Dolayısıyla da eğer 40 yaşın üstündeysen, ek hastalığın varsa, bu risklerin varsa dikkatli olmak lazım. Her göğüs ağrısını kalp ağrısı gibi düşünmek gerekir. Ona göre de muamele yapmak gerekir. Eğer kalp ağrısı veya kalp hastalığı tespit edilmezse tabii o zaman başka şeyler yapılabilir. Ama ilk önce dediğim gibi kalpten mi değil mi bunun aydınlatılması gerekir. Ayrıca kalp ağrısı genellikle çok sıkıştırıcı, bunaltıcı tarzda olur. Göğsün ortasında sol tarafa vuran, sol kola, sol omuza vuran tarzda olur. Hastayı bunaltıp terletebilir. Yanında nefes darlığı olabilir. Kalp ritim bozukluğu da eklenirse çarpıntı gibi şikayetleri olabilir. Böyle şeyleri varsa da kalp ağrısından şüphelenmek gerekir. Zaten eğer bir hasta göğüs ağrısıyla gelirse ilk yapılması gereken kalp ağrısı gibi ciddi bir sebepten dolayı mı ağrısı var, yoksa işte kas ağrısıdır, mide ağrısıdır, böyle şeylerden kaynaklı mı bir göğüs ağrısı var? Bunun aydınlatılması gerekir. Çünkü kalp ağrıları ölümcül olabilir. Bu yüzden bunu teşhis etmek önemli.
Cilt hastalıkları göğüs ağrısı yapar mı?
Evet, cilt hastalıkları çok sık olmasa da göğüs ağrısı yapabiliyor. Özellikle zona denilen bir hastalık var. Ciltte döküntüyle gider. Sonrasında da ağrı kalıcı olabiliyor. Çok şiddetli ağrılara sebep olabiliyor. O yüzden eğer ağrı bölgenizde ciltte bir değişiklik varsa, döküntüler, lekeler varsa bir cildiye gitmekte fayda olabilir. Onlar tanıyı doğru koyup tedavinize başlayabilir. Ya da başka bir branşa giderseniz o da sizin cildinizdeki görüntüyü, döküntüyü görür. Sizi cildiyeye gönderebilir.
Hocam akşam yattığımda göğsüm ağrıyor. Bu neden olur?
Bunun birçok sebebi olabilir. Çünkü kas, kemik dediğimiz şeyler biliyorsun vücudun hareketiyle ilgili organlar. Kolumdaki kas kolumu çekmeye yarıyor. Göğsümüzdeki kaslar da nefes almamıza yarıyor sürekli kasılarak. Yattığın zaman hareketten kaynaklı bir ağrı olabilir. Eğer böyle bir şey varsa, sen çok düzenli spor yapmıyorsun, kasların zayıfsa ağrın olabilir. Bunlar beklediğimiz şeyler. Reflü gibi hastalıklar yattığın zaman artar. Eğer midendeki reflüden kaynaklı bir ağrın varsa bu da göğüs ağrısı yapabilir. Onun dışında kalp hastalıkları, kalp yetmezliği gibi hastalıklar, tabii ki kalp yetmezliği genellikle bilinen bir şey oluyor. Kalp yetmezliği yattığında artar genellikle. Dolayısıyla kalpten kaynaklı, kalp yetmezliğinden kaynaklı bir ağrın da varsa bunlar da göğüs ağrısını arttırabilir. Dolayısıyla yatınca olan ağrıların birçok sebebi olabilir. Buna bakmak gerekir.
Hocam hafif ya da ağır spor yaptıktan sonra, genellikle tempolu koştuktan sonra göğsüm ağrıyor ve sanki öksürme hissi geliyor.
Dışarı çıkacakmış gibi oluyor akciğerim. Neden?
Bunun sebebi astım gibi bir hastalık olabilir. Kalpten kaynaklı bir hastalık olabilir. Çünkü biliyorsunuz spor bazı organları çok çalıştırıyor. Bunlardan biri kaslar, biri akciğerler, biri de kalp. Koşmaya başladığın zaman kalbin hızlı atmaya başlıyor. Çok daha hızlı ve derin nefes almaya başlıyorsun ve kasların hareket etmeye başlıyor. Dolayısıyla bu üçünden kaynaklı olabilir bu ağrılar. Kastan kaynaklı olabilir. Eğer senin kasında bir problem varsa kaslar hareket ettiği sürece ağrıya sebep olabilir. Eğer kalbinde bir problem varsa, bir ritim bozukluğun varsa ağrıya sebep olabilir. Akciğerlerden de kaynaklı ağrı olabilir. Özellikle astımda bunu biz görüyoruz. Spor nefes darlığını tetikleyebiliyor, astımı tetikleyebiliyor ve hem öksürüğe hem de nefes darlığına hem de göğüs ağrısına sebep olabilir. Özellikle sporun astımı tetiklemesi gibi şeylerden dolayı. Ama genel olarak spor astıma iyi gelen bir şey. Tabii ki astımdan kaynaklı geçici ve ani bir nefes darlığı olabilir. Ama biz spor yapanlarda astımı çok daha az görüyoruz. Dolayısıyla biz astımlı insanların spor yapmasını öneriyoruz. Bunun için yapılabilecek farklı şeyler var. Bununla ilgili de ayrı bir video çekeriz. Orada bahsederiz istersen. Ama dediğim gibi astıma spor iyi gelir ama spordan olan göğüs ağrıları astımdan kaynaklı, kalpten kaynaklı ve kas kemiklerden kaynaklı olabilir. Bunlara bakmak gerekir.
Hocam göğsümde şişlik ve akıntı var. Bu neden kaynaklanır?
Göğüs derken aslında memeyi kastediyorsun anladığım kadarıyla.
Evet.
Aslında meme ağrısıyla göğüs ağrısı farklı şeyler. Başta söylemeyi unuttum aslında göğüsteki organlardan biri de meme. Göğüs dediğimiz zaman meme dışındaki kısmı kastediyoruz aslında. Bize bu çok yanlış gelen başvurulardan biri. Meme ağrısıyla bize gelen, meme akıntısıyla, meme şikayetleriyle göğüs hastalıklarına gelen çok insan oluyor. Bu yanlış bir başvuru çünkü meme hastalıklarına genel cerrahi bakar. Meme ağrıları göğüse vurabilir, göğüste ağrı yapabilir ama genellikle bu durumda bile ağrının en fazla olduğu yer meme. Memede bir sıkıntı var mı yok mu? Bunun için genel cerrahi daha doğru bir branş.
Hocam videonun başında dediğiniz gibi çok az akciğer hastalıkları göğüs ağrısı yapıyor demiştiniz.
Evet.
Hocam hangi akciğer hastalıkları göğüs ağrısı yapar?
Akciğerlerin ağrısı yok. Akciğer zarının ağrısı var. En sık akciğer zarı hastalıkları ağrı yapar. Mesela akciğer zarında sıvı olması, akciğerin sönmesi gibi akciğer zarı hastalığıdır. Veya akciğer zarı kanseri olan mezotelioma gibi hastalıklar çok fazla ağrı yapar. Ayrıca pulmoner emboli dediğimiz akciğere pıhtı atması genellikle akciğer zarını etkiler. Bunlar da çok fazla ağrı yapar. Kanser ve zatürre de göğüs ağrısı çok yapabilir. Ama dediğim gibi eğer bir akciğer hastalığı akciğer zarını etkilemediyse, oraya kadar ulaşmadıysa ağrı yapmaz. Başka şikayetler yapabilir ama ağrı yapmaz. Akciğer hastalıkları çok az göğüs ağrısı yapar. Bunlardan da en önemlileri akciğer sönmesi ve akciğere pıhtı atması. Bunların ağrıları çok hızlı şekilde başladığı için çok da tehlikeli olabilir. Eğer büyük bir pıhtı atarsa sizi ölüme götürebilir. Veya akciğeriniz sönerse sizi çok ciddi sıkıntıya sokabilir ve hızlı şekilde tedavi vermek gerekebilir. Sizi öldürebilir bu iki hastalık. O yüzden kalp ağrıları ve akciğerde bu saydığım iki hastalık var mı yok mu, göğüs ağrısı olduğunda bunlara bakmak gerekir. Çünkü hem kalp ağrıları Hem akciğere pıhtı atması hem de akciğer sönmesi ölümcül olabilir, tehlikeli olabilir. Bu yüzden göğüs ağrısıyla gelen kişilerde bunlara bakmak ve bunların olmadığından emin olmak gerekir. Bunlar yoksa içimiz rahatlar. O zaman işte kas ağrısı mı, mide ağrısı mı, ciltte mi ağrı var? Bunların tetkik edilip bakılması gerekir. Bunların hiçbiri acil değildir bunun dışındaki hastalıkların. Bunlar için dediğim gibi tetkik yapılması gerekir uzun dönemde.
Çok teşekkür ederim hocam. Sizlerin eklemek istediğiniz bir nokta var mı?
Ben teşekkür ederim. Benim aklıma gelen bir şey yok. Herhalde her şeyi konuştuk gibi geliyor. Tabii atladığımız eksik olan şeyler vardı diye tahmin ediyorum. Onları da yorumlara yazabilirsiniz. Sadece öksürükten bahsedebilirim. Öksürük de göğüs ağrısı çok yapabiliyor. Çünkü öksürük sırasında akciğerlerin sıkıştırılıp içerideki havanın çok hızlı bir şekilde dışarı atılması gerekiyor. Dolayısıyla bu yapılırken de kasların hızlıca kasılması gerekebiliyor. Şiddetli şekilde kasılması gerekebiliyor. Çok fazla kas kemik ağrılarına sebep olabiliyor. Öksüren insanlarda biz göğüs ağrısını çok fazla görüyoruz. Bunun için hani ağrı kesici, kas gevşetici almalarını öneririz. Eğer öksürükten kaynaklı bir ağrı varsa. Bunun dışında bir de herhalde konuşmadığımız kaburga kırıkları kaldı. Kaburga kırıkları da ağrı çok yapabilir. Kaburga kırıklarına da eğer akciğere batmıyorsa, kanamıyorsa, ekstra bir problem yapmıyorsa, sadece ağrı yapıyorsa genellikle takip ediliyor ve bunun da tedavisinde yine ağrı kesici, kas gevşetici kullanılıyor. Son olarak söyleyebileceğim tek şey göğüs ağrınızın sebebi neyse o hastalığı, o sebebi tedavi etmek gerekir. Tabii ki ağrı kesiciler direkt ağrıları kestiği için size faydalı olabilir ama dediğim gibi sebebini bulmak, ne olduğunun özellikle kalp ve ciddi akciğer hastalıkları açısından tetkik gerekir. Bunun dışında benim aklıma gelen başka bir şey yok. Teşekkür ederiz.